Tarihin derinliklerinden gelen bir feryat gibi yükselir, atam Fatih'in kılıcı. Ne geçen zaman ne de aşılmaz duvarlar durdurabilir bu sarsılmaz akını. Savaş ve fetihlerde kullanılan en önemli silahların başında gelen kılıç, adeta Osmanlı ve Türk kavramları ile özdeşleşmiş bir kavramdır. İstanbul'un fethiyle yeni bir çağ açan, tahtta kaldığı süre içerisinde fetihten fethe koşan Fatih Sultan Mehmed Han'ın kullandığı silahlar ile özellikle İstanbul'un fethinde kullandığı kılıç da merak edilen konular arasında yer alıyor. Biz de bu videomuzda Fatih Sultan Mehmed Han'ın İstanbul fethinde kullandığı kılıç ile törenlerde kuşandığı kılıcından kısaca bahsedelim. Döneminde yapılan savaşlara bizzat katılan, İstanbul'un fethi sırasında da ordusuna bizzat önderlik eden Fatih Sultan Mehmed Han'ın çağ açan bu fetihte kullandığı kılıcı, günümüzde Harbiye Askeri Müzesi'nde bulunur. Eğri kılıç vasfına sahip olan ve tek tarafı keskin bu kılıcın kabzası morz dişinden yapılıdır ve üzerinde bir kan oluğu bulunur. Yine fethe şahitlik eden bu kılıç üzerinde sülüs hatla yazılmış besmele, hamdele, dua ve selatuselam yanında, Fatih Sultan Mehmed Han'ın Osman Gazi'ye kadar giden dedeleri zikredilerek künyesi de yazılıdır. Bu önemli kılıç dışında yine Fatih Sultan Mehmed Han'a ait olan ve İstanbul'un fethinden sonra törenlerde kullanmak üzere yapılan bir başka kılıç da, Topkapı Sarayı'nın en nadide eserlerinden biri olarak sergilenmektedir. yüz yirmi beş santimetre uzunluğunda olan bu kılıcın ağırlığı ise yedi kilodur. Çelik, som demir ve altın işlemelerden oluşan bu tören kılıcı, iki tarafı da keskin düz bir kılıç niteliğindedir ve üzerinde "Allah'ım, dinin erkanlarını yüceltmek için mücadele eden gazi ve mücahitlerin sultanı, cihat için çekilen keskin kılıç olan Sultan Murat Han oğlu Mehmet Han'a güç ver" yazısı bulunur. Kanalımıza abone olarak, beğeni, paylaşım ve hype butonlarını kullanarak daha geniş kitlelere ulaşmamıza yardımcı olabilirsiniz. Yeni içeriklerde buluşana kadar sağlıkla ve mutlulukla kalın.